Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde rasyonel ifadelerin sadeleştirmesi konusuna devam edeceğiz. Örneklerimizden devam ediyoruz. Birinci örneğimiz. A çarpı B eksi A çarpı C eksi B kare artı B çarpı C bölü B eksi C ifadesinin en sade hali nedir diye sorduk. Sadeleştirmeler yapılırken kullanacağımız ifadeler çarpanlara ayırma formülleriydi. Şimdi bakın, üst taraftaki ifade ortak paranteze alınamayan bir ifade. Ortak paranteze alınamıyorsa ortak parantezden sonra gördüğümüz direkt gruplandırma yöntemiyle çarpanlara ayırma ifadesi aklımıza gelmesi lazım. bir ve ikincide ortak olan terimler A, B kare dediğimiz ifade B çarpı B idi. üç ve dördüncüde ortak olan terimler B. A parantezini alıyorum. A parantezini alırsam burada B kalır. Eksi C kalır. Burasını B parantezine alacağım ama parantez içinde B eksi C bırakmaya çalışıyorsam eksi B parantezine alırım. Eksi B'si giderse burada sadece artı B kalır. Artı dediğimiz işlem eksi çarpı eksiydi. Eksilerden biri dışarı giderse burada eksisi kalır. Eksi C bölü B eksi C. Şimdi üst tarafta payda B eksi C'ler ortak. Her iki tarafın eksinin sağında ve solundaki B eksi C'leri ortak paranteze alırsam B eksi C parantezinde A eksi B bölü payda da B eksi C var. Paydaki B eksi C ile paydadaki B eksi C birbirini sadeleştirirse işlemin sonucu A eksi B'ye eşit olur deriz. İkinci örneğimiz. B eksi A eksi A eksi B'nin karesi bölü A eksi B artı bir ifadesinin en sade hali nedir diye sorduk. Arkadaşlar, şu notu yazmam gerekir size.
Daha önce de söylemiştim bunu. Eğer ki iki tane sayıyı aradaki işaret eksi ise yer değiştirmek istiyorsam yapmam gereken işlem neydi? Bunların eksilisini almaktı. Eksiği başa alırım, işlemleri yer değiştiririm. Şimdi buna benzer bir notum daha olacak. Ama bu sefer farklı. Yer değiştirsem de eksiği görmemezlikten geleceğim. Hangi durumda? Üstteki ifadesi kare ise. B A eksi B'nin karesi arkadaşlar aynı zamanda B eksi A'nın da karesine eşittir. A eksi B'nin karesi aynı zamanda B eksi A'nın karesine eşittir. Demek ki kuvvetler çift olduğunda işlemlerde yer değişme bile olsa eksi parantezi gidiyor. Neden? Zaten eksi parantezini alsanız bile eksinin karesi artı olacağı için eksi orada otomatik olarak yok olacaktır. Şimdi ne yaptık? B eksi A yerine eksi A eksi B yazıyorum. Eksi parantezinde A eksi B eksi A eksi B'nin karesi bölü A eksi B artı bir. Şimdi A eksi B'nin karesi demek arkadaşlar A eksi B çarpı A eksi B demektir. Her tarafı bakın eksiler ortak, eksi A eksi B parantezini alırsam burada eksi A eksi B giderse yerinde bir boşluk kalır. Kalan boşluklara temsilci katsayısı olan biri yazıyorduk. bir. Eksisi giderse artı kalır. A eksi B'nin karesinden bir tane A eksi B giderse bir tane A eksi B kalır. Bölü A eksi B artı bir. Bakınız payda ve payda da parantez içinde A eksi B artı birler ortak. Sadeleştirirsek eksi parantezinde A eksi B ya da eksi parantezinde A eksi B ne demekti? B eksi A'dır deriz. Üçüncü örneğimiz. Bu derste biraz daha böyle gruplandırarak çarpanları ayırma yönteminin örnekleriyle devam edeceğim. Bir önceki dersimizde de ortak paranteze alma yöntemlerimiz vardı daha çok arkadaşlar. A kare eksi A artı A çarpı B eksi B bölü A artı B. İfadesinin sadeleşmiş biçimi nedir diye sorduk. Arkadaşlar, A kare denilen ifade A çarpı A'ydı. O zaman ben bunları A parantezine alırsam A kalır. Eksi A parantezine alırsam yerinde bir boşluk oluşur. Oluşan boşluğun temsilci katsayısı birdir. Artı üç ve dördüncü terimlerin ortak olan ifadesi B. B parantezine alırsam A kalır. Eksi B parantezine alırsam burada bir boşluk oluşur. Oluşan boşluğun temsilci katsayısı birdir. Bölü A artı B. Payda sağda artının sağında ve solunda A eksi birler ortak. A eksi bir parantezinde A artı B bölü A artı B. Bakınız payda ve paydada şu arada gösterilmeyen işaret çarpmadır arkadaşlar. Payda ve paydada A artı B'ler çarpı durumundaki parantez içindeki A artı B'ler ortak. O zaman sadeleştirirsek A eksi bir buluruz işlemin sonucunu. Dördüncü örneğimiz. üç x eksi iki y artı xy eksi altı bölü x eksi iki. İfadesinin en sade hali nedir? Sadeleştirilmiş biçimi nedir? En sade haliyle yazın dedik. Arkadaşlar bir önceki üç örnekte biz bir ve ikinci terimleri üç ve dördüncü terimleri ortak parantez almıştık. Ama buraya bakın, bir ve ikinci terimin ortak olan hiçbir ifadesi yok. bir ve ikincileri ortak paranteze alamıyorsam ne yapıyordum? bir ve üçüncü terimi iki ve dördüncü terimlere bakıyordum. Şimdi bir ve üçüncü terimlere bakacağım için bunları yan yana getiriyorum. üç x artı x artı y eksi iki y eksi altı bölü x eksi iki. Evet, bunları kendi içinde istediğimiz gibi başındaki işaretleri bozmadan yer değiştirebiliriz. Çünkü toplama ve çıkarma işleminde değişme özelliği vardır arkadaşlar.
Bakıyorum. Birinci ve ikinci terim arasında artık x ifadeleri ortak. Üçüncü ve dördüncü terim arasında altı dediğim sayı eksi altı dediğim sayı eksi iki çarpı üçtür. Eksi iki terimleri ortak. Birinci ve ikinci x parantezini alırsam üç artı y'si kalır. İki, üçüncü ve dördüncüyü eksi iki parantezine alırsam y artı üç kalır. Bölü x eksi iki. Y artı üç ile üç artı y demek aynı şeydir arkadaşlar. Ben payı eksinin sağında ve solunda üç artı y'ler ortak olduğu için üç artı y parantezine alırım. X kalır. Eksi iki kalır. Bölü x eksi iki. Bakın artık payda şu aradaki işaret gizli işaret çarpma. X eksi ikiler ortak. X eksi ikiler ortaksa sadeleştiririm. Çünkü sadeleştirme yapabilmem için çarpım durumundaki ifadelerin sadeleştirmesini yapmam lazım. Burada işlemin sonucunda üç artı y kalır. Beşinci örneğimiz. X çarpı y eksi x eksi y artı bir bölü x çarpı y artı y eksi x artı bir ifadesinin en sade hali nedir? Arkadaşlar şu işlemi kesinlikle yapmıyoruz. Hocam x eksi y'ler ortak sadeleşti, eksi x'ler ortak sadeleşti, y'ler ortak sadeleşti. bir bölü birden hop bir bulduk. Şurası eksi pardon. bir bölü birden bir bulduk. Yok arkadaşlar. Aradaki işaretlerin hepsi toplama ya da çıkarmaysa sadeleştirme yapamayız. Sadeleştirmeyi sadece çarpma ya da bölme olduğu durumlarda yaparız. Şimdi pay için birinci ve ikinci terimlerin ortaklarına bakıyorum. X. Üçüncü ve dördüncünün ortakları yok. Payda için birinci ve ikincinin ortaklarına bakıyorum. Y. Üçüncü ve dördüncünün ortakları yok. Eşittir dedim. X ortak parantezini alırsam burada y kalır. Eksi bir kalır. Burasını y eksi bire çevirmem için eksi ortak parantezini alırsam y eksi bir. Neden eksisini aldım? Y'nin başındaki eksiyi aldım. Artı bir demek. Eksi bir ile eksi birin çarpımı. Eksisini dışarı alırsam bir tane eksi bir buraya kalır.
Paydayı y ortak parantezine aldım. X artı y'si giderse burada boşluk oluşur. Oluşan boşluğun gizli temsilcisi birdir. Eksi parantezine aldım. Eksisi giderse x kalır. Eksisi giderse artı bir kalır. Şimdi bakıyorum payda ve paydada. Payda y eksi birler ortak. Y eksi bir ortak parantezinde x eksi y eksi bir giderse yerinde oluşacak boşluğun temsilcisi birdi. Bölü payda da x artı birler ortak. X artı biri giderse y kalır. Eksi x artı bir giderse y'de oluşacak bu temsilcisi, payda oluşacak temsilcisi birdir. Şimdi payda ve paydada çarpım durumunda parantez içinde y eksi birler var. Sadeleştiriyorum. Payda x eksi bir, payda da x artı bir kalır. Bunun sadeleşmiş şekli x eksi bir bölü x artı birdir. Hocam x'leri de sadeleştireyim. Eksi bir bölü artı bir kalsın. Yani bir yok arkadaşlar. Bu işlemin sonucu eksi bire eşit değildir. X yerine herhangi bir sayı yazın. Mesela beş yazın. beş yazarsanız dört bölü altı olur. Eksi bire eşit olmaz. Altıncı örneğimiz. Altıncı örneğimizde A eksi B'nin kübü A eksi B'nin kübü eksi B eksi A'nın karesi bölü A eksi B eksi bir. A eksi B eksi bir ifadesinin en sade hali nedir diye sorduk. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Demiştim ki size işlemler kare olduğunda A eksi B'nin karesi ile B eksi A'nın karesi birbirine eşit yazılabilir. O zaman ben A eksi B'nin kübü eksi B eksi A'nın karesi yerine A eksi B'nin karesi yazabilirim. Bölü A eksi B eksi bir. Bakınız A eksi B'nin kübü demek A eksi B'nin karesi çarpı A eksi B demektir arkadaşlar. O zaman eksinin payı için söylüyorum. Sağında ve solunda A eksi B'nin kareleri ortaktır. Ortak olanları işlem dışına alıyorum.
A eksi B'nin karesi ortak. O zaman burada bir A eksi B kalır. Eksi gizli temsilcisi bir kalır. Bölü A eksi B eksi bir. Payda ve paydadaki A eksi B eksi bir çarpanları ortak. Sadeleştirirsem işlemin sonucunda A eksi B'nin karesini buluruz dedik. Gelelim yedinci örneğimize. A kare B eksi B bölü A eksi bir. Bir öncekilerine nazaran daha basit bir soru. Payı B, pay, B ortak parantezine aldım. A kare eksi bir bölü A eksi bir. Bakınız burada artık iki kare farkı özdeşliğine geçmiş. Ortak paranteze aldıktan sonra A kare eksi bir ifadesini açabilmem için iki kare farkını bilmem lazım. Neydi o? X kare eksi y'nin karesi x eksi y çarpı x artı y'ydi. O zaman a kare eksi birin karesi b parantezinde a eksi bir çarpı a artı bir bölü a eksi bir. A eksi bir ortak parantezin çarpı a eksi bir ortak çarpanlarını sadeleştirirsem işlemin sonucu b çarpı a artı bir kalır deriz. Sekizinci örneğimiz. A artı B'nin karesi eksi A eksi B'nin karesi ifadesinin çarpanlarına ayrılmış hali nedir diye sorduk. Arkadaşlar iki kare farkı. İki kare farkı alınırken neydi işlem? Birinci artı ikinci çarpı birinci eksi ikinci. Birinci denilen terim eksinin solundaki, ikinci denilen terim eksinin sağındakiydi. Burada eksi olduğunu parantezle yazdım. Çünkü eksi parantezini içeri dağıttığımda işlemin tamamı yer değiştirir. A artı B artı A eksi B çarpı A artı B eksi A eksi eksinin çarpımı artı B. Artı B eksi B birbirini götürürse bir A bir A daha iki A. Artı A eksi A birbirini götürürse bir B bir B daha çarpı iki B. iki kere iki dört A çarpı B. O zaman bu işlemin sonucu dört A B çıkar deriz. Gelelim artık yavaş yavaş son örneklerimize. Dokuzuncu örneğimiz.
X kare eksi y kare bölü x üzeri eksi bir artı y üzeri eksi bir. Arkadaşlar payda x kare eksi y kare açılımını yapacağım. Payda da bir işlemin üzeri eksi ise bu sayıyı pay ve paydasını yer değiştirerek yazmaktır diyeceğim. Yani x üzeri eksi bir demek bir bölü x, y üzeri eksi bir demek bir bölü y demektir. Önce x kare eksi y kareyi açıyorum. X eksi y çarpı x artı y bölü bir bölü x artı bir bölü y. Bakınız paydada artık olarak kesirli sayılarda toplama işlemi oldu. Kesirli sayılarda toplama ya da çıkarma işlemleri yapılırken paydaların aynı olması gerekir. O zaman ben bunun çaprazlama olarak y ile ve x ile eşitliyorum. Eşitlersem hala payda bir işlem yapmıyorum. Orası x eksi y çarpı x artı y bölü y artı x bölü x çarpı y. Şimdi bölülü ifadeler var. Kesirli sayılarda bölme yapılırken birinci terim aynen yazılır. İkinci terim ters çevrilir. Paydası yukarı, payı aşağı gelecek. Y artı x demek x artı y demektir. Bakınız payda ve payda da x artı y'ler ortak. Sadeleştirirsem işlemin sonucu x çarpı y çarpı x eksi y'ye eşit bulunur deriz. Gelelim bugünün son örneğine. onuncu örneğimiz. üç x kare eksi on iki bölü x artı iki. Arkadaşlar eksi on iki denilen ifade eksi üç çarpı pardon üç çarpı eksi dörttür. Neden üç çarpı eksi dört diye ayırdım? üç ortak parantezlerine alabileyim diye. üç parantezinde x kare eksi dört bölü x artı iki. X kare eksi dört demek, şuraya yazayım. X kare eksi dört demek arkadaşlar x'in karesi eksi ikinin karesi demektir. O zaman biz x kare eksi dört ifadesini X eksi iki çarpı x artı iki diye açabiliriz. Bölü x artı iki. X artı iki ortak parantezindeki ifadeler sadeleşir pay ve paydada. O zaman işlemin sonucu üç parantezinde x eksi ikiye eşit bulunur. Ya da üçü içeriye dağıtırsınız. üç x eksi üç kere iki altı da olabilir. Aynı şeydir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde rasyonel ifadelerin sadeleştirmesi örneklerine kaldığımız yerden devam edeceğiz.